Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Divan Edebiyatı sanatçılarını göreceğiz. Hem kısa bir anlatım olacak arkadaşlar, hem de kodlamalarla kaçıncı yüzyılda hangi şairlerin nasıl kodlayacağız onları size göstereceğim. Hoca Deyhani ile başlayalım arkadaşlar. Divan Edebiyatı'nın nedir? Kendisi biliyorsunuz ilk temsilcisidir. Kendisini kim tanıtıyor? Fuat Köprülü. Din dışı konularda eser veren, Türkçe şiirleri yazan arkadaşlar ilk şairimizdir. Öyle değil mi? Ve aynı zamanda en önemli eseri arkadaşlar kendisini neyle biliyoruz? Selçuk Şehnamesi ile biliyoruz. Ve bunu Farsça yazıyor. Onun dışında gazel ve kasidelerinde olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Deyhani'nin kelime anlamı nakışıdır. Lütfen unutmayalım. 13. yüzyıl Mevlana. Peki bakalım kendisini nasıl biliyoruz? Hoşgörü sahibi olduğunu bilecekmişiz. Ona göre insanı Allah'a yakınlaştıracak tek şey sevgidir arkadaşlar. En önemli yapıtı nedir? Mesnevi'dir ve şiirlerinde Rumi mahlasını kullanacaktır. Aynı zamanda bütün eserlerini Farsça yazacaktır arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Mesnevi türünde bir eseri var. Burada da zaten gösterdik arkadaşlar en önemli yapıt olduğunu ve Mesnevi tarzında yazıldığını ne yapacağız? Bileceğiz. Onun dışında Divan-ı Kebir arkadaşlar büyük divan anlamındadır. Diğer bir ismi Şemsül Hakayık'tır. Fihi mafi içinde ne varsa anlamında. Mektubat da mektuplardan oluşacaktır arkadaşlar. Mecalisün Sabah 7 meclis anlamındadır. Devam edelim. Yaya Burgazi 13. yüzyıl en önemli eseri arkadaşlar Fütüvvetname'dir ve eserin içerisinde Ahilik Teşkilatı'nın kuralları, edep ve erkanı yazılmıştır. Sultan Veled. Arkadaşlar Sultan Veled bildiğiniz üzere Mevlana'nın oğludur. Mevlevi tarikatının da kurucusudur. En önemli eserleri İptidaname, Revabname ve İntihaname'dir ve kendisi, yani pardon, bunların hepsi arkadaşlar bu eserler Mesnevi türündedir. Ve 13. yüzyıl kodlamamız Hom Sultan Veled'dir arkadaşlar. Kelimenin baş harfleri sanatçılarının oluşturması, kodlaması bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. 14. yüzyıldayız. Aşık Paşa'dır. Benim adaşımdır. Çünkü diğer bir ismi Ali'dir arkadaşlar. Yapıtlarını arkadaşlar bunlar sade Türkçe ile yazıyor ve Türkçenin Anadolu'da bir edebiyat dili olarak yerleşmesinde katkısı büyüktür. Yunus Emre tarzında yazdığı şiirleri sürdüren isimdir arkadaşlar. Halka tasavvuf ve öğretmek amacıyla aruz ve ölçüsüyle şiirler yazmıştır. Didaktik eserler ortaya koyar. Şimdi eğer bir öğretmek amacı varsa eserler didaktik olacaktır. Lütfen unutmayalım. Garipname en önemli eseridir ve Mesnevi türünde yazılmıştır. Konusu ne? Türklere tasavvufu öğretmek. Bu kadar basit. Fakirname, Vasf-ı Hal ve Kimya Risalesi diğer önemli eserleridir. Gelelim Gülşehri'ye, 14. yüzyıldan devam edelim.
Mutasavvıf bir şairdir arkadaşlar. Feridüddin Attar'ın Mantıkut Tayr yani Kuşların Dili adlı eseri Türkçe'ye çevirmiş. Din ve tasavvuf konularını işleyen Felekname adlı bir de eseri vardır arkadaşlar. Mantıkut Tayr yani Kuşların Dili Mesnevi türünde yazılmış. Felekname Mesnevi türünde yazılmış arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Kadı Burhanettin 14. yüzyıl sanatçılarımızdandır. Din dışı konuların yanı sıra tasavvufa da yer vermiştir. Tuyuk türündeki şiirleriyle biz kendisini biliyoruz. Aynı zamanda bir de divanı vardır. 14. yüzyıldan devam ediyoruz. Ahmedi arkadaşlar. Divan edebiyatının nedir? Kurucusudur. Döneminde en çok eser veren sanatçıdır. Din dışı konularda eser verecektir. Şiir yanı güçlü değil, bilgin olması en önemli yanıdır arkadaşlar. En önemli iki eserinden bir tanesi İskenname ve Cemşid-i Hürşit'tir arkadaşlar. Bunların hepsi Mesnevi türünde yazılmıştır. Telvihül Ervah da arkadaşlar bir tıp kitabıdır ama bu da nedir? Mesnevi türünde yazılmıştır. Şeyh Hamza 14. yüzyıldan devam ediyoruz. Mutasavvıf bir şair olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla din, ahlak ve tasavvuf konularını işleyecektir ve kendisini ilk defa Fuat Köprülü tanıtacaktır. En önemli eser arkadaşlar Yusuf-u Züleyha'dır ki bu herkesin bildiği bir şeydir. Konusu Kur'an'da bile geçiyor arkadaşlar. Türünde nedir? Mesnevi olacaktır. Destan-ı Sultan Mahmud da Mesnevi türündedir. Lütfen dikkat. Ahmet-i Fakih tasavvuf konulu şiirler yazmıştır. Çarhname, kaside türünde yazılmıştır arkadaşlar. Dünyanın faniliğinden bahsedecektir. Onun dışında kitabı Esvab-ı Mesacidiş Şerife Mesnevi türünde yazılmıştır arkadaşlar. İlk manzum siyasetname özelliği taşıyacaktır. Ve 14. yüzyıl kodlamamız Aga A Ş'dir arkadaşlar. Sanatçıların baş harfinden alınmıştır. Peki 15. yüzyıldan devam edelim. Şeyhi. Din dışı konularda eser verir. Saraylarda bulunur ve devlet büyüklerine kasideler yazar. Edebiyatın yanında tıpla da ilgilenecektir ve divan edebiyatının kurucuları arasında yer alacaktır. En önemli iki eseri arasında Harname, Hüsrev-i Şirin olacaktır ve bunların türleri de arkadaşlar mesnevi olacaktır. Harname'nin ilk fabul olduğunu ve ilk hiciv olduğunu arkadaşlar kesinlikle unutmayacağız. Hüsrev-i Şirin yani Ferhat ile Şirin arasındaki olayları ele alacaktır. Nesimi arkadaşlar 15. yüzyıldan devam ediyoruz. Mutasavvıf bir şair olduğunu bileceğiz. Azeri Türkçesi ve Farsça şiirlerinde kullandığı bir dildir. Coşkun ve pervasız bir dili vardır. Kendisine Tuyuk adlı Tuyuk türündeki şiirleriyle ünlü olduğunu bilmemiz gerekiyor. Süleyman Çelebi 15. yüzyıl kendisi edebiyatımızdaki en ünlü mevlid yazarıdır. Dolayısıyla Vesiletün Necat da mevlid türündeki halk arasında bilinen bir eserdir arkadaşlar. Öyle değil mi? Ve mesnevi türündedir. Lütfen dikkat. Peygamberimizin övüldüğü ve hayatın anlatıldığı bir eserdir. Sinan Paşa Sinan Paşa da arkadaşlar 15. yüzyıl sanatçısıdır ve süslü nesrin edebiyatımızdaki ilk temsilcisidir. Unutmayacağız. Dolayısıyla süslü ve ahenkli bir dili olduğunu zaten buradan anlamamız gerekiyor. Peki yapıtlarında din, tasavvuf, ahlak ve felsefe gibi konuları ele aldığını bilmemiz gerekiyor. Tazarruname, Allah'a içten yakarışın yer aldığı ilk süslü nesir örneğidir arkadaşlar. Unutmayacağız. Peki devam. Ahmed-i Dahi 15. yüzyıldan Kahname Mesnevi türünde olduğunu bilmemiz lazım. Mercimek Ahmet yine arkadaşlar 15. yüzyıl. Kabusname Mesnevi türündedir. Ve 15. yüzyılın yıldızlı bir şairdir Alişir Nevai. Çağatay Edebiyatı'nın en önemli temsilcisi. Edebiyatımızdaki ilk hamse sahibi ve tuyuk türündeki şiirleriyle ünlüdür. Peki en önemli iki eseri diyecek olursanız Muhakemetül Lügateyn ve Mecalisün Nefais. Bunların özelliğini arkadaşlar Türkçenin Farsçadan zengin bir dil olduğunu göstermek. Mecalisün Nefais ise Türk Edebiyatı'nın ilk şairler tezkiresidir. Lütfen unutmayalım. Ve 15. yüzyıl kodlaması SAS AŞ'dir arkadaşlar. Lütfen not alalım. 16. yüzyıldayız. Güvahi. En önemli eser arkadaşlar Pentname'dir. Pentname'de nasihat ve öğüt anlamına gelecektir. Mesnevi türünde yazılmıştır. Bu kadar basit. Peki devam edelim. Seydi Ali Reis 16. yüzyıldayız. Kendisi gezici olarak bilinecektir. Ve edebiyatımızdaki ilk yazı örneği olan Miratül Memali yazacaktır. Devam. Sehi Bey. 16. yüzyıl arkadaşlar. Osmanlı sahasındaki ilk tezkire örneği olan Heşt Beşit'i ne yapmıştır? Edebiyatımıza kazandırmıştır. Peki 16. yüzyıl devam. Fuzuli gazel şairidir. Öyle değil mi? Tasavvuf ve aşktır en önemli ögeler şiirlerindeki. Fakat buradaki aşk arkadaşlar şunu unutmayın. Dünyevi değil, ilahidir. Bunun en önemli göstergesi de ise Leyla ile Mecnun'dur. Dili sadedir arkadaşlar. Azeri Türkçesini kullanacaktır. Şiirlerinin temelini ilim ve sevgi olduğuna inanacaktır. Yine şiirlerinde deyimlere, atasözlerine sıkça yer verir. Özellikle hadislerden ve Kur'an'dan sıkça alıntılar yapar. Peki. Gelelim eserlerine. Leyla ile Mecnun Mesnevi türünde yazıldığını biliyoruz. Şahü Güda Mesnevi, Rindü Zahid Mesnevi, Bengübade Mesnevi, Şikayetname Hiciv'dir arkadaşlar. Hakikat-ü Suada Saadetler Ermişlerin bahçesidir ve Kerbela olayını anlatır.
Tercüme-i Hadisi Erbain arkadaşlar 40 hadis tercümesidir. Sohbetül Esmar ise meyvelerin birbiriyle münazarasından oluşur. Gelelim Latife. <clears throat> Latifi 16. yüzyıl Türk Edebiyatı'ndaki ilk alfabetik tezkire olan Tezkiretü Şuara'yı yazmıştır arkadaşlar. Gelelim Baki'ye. Baki'nin arkadaşlar Sultan-ı Şuara yani Şairler Sultanı olduğunu bileceğiz. Din dışı konularda eser verecektir. Dolayısıyla din dışı konularda eser veriyorsa aşk, doğa, dünya zevki, hayattan zevk alma gibi konuları vardır. Dili akıcıdır ve zevklidir arkadaşlar. En önemli eseri Kanuni Mersiyesi'dir. Mersiye demek zaten arkadaşlar ölen bir kişinin ardından yazılan bir şiir türü olarak aklımızda kalmalı. Dolayısıyla Kanuni Mersiyesi dediğimde Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümünden duyulan üzüntüyü dile getirmek için terkibi bent biçimde yazılan bir şiirdir. Öyle değil mi? Peki devam edelim. Diğer bir önemli eseri Fezaili Mekke'dir. Mekke'nin faziletlerini anlatıldığı bir çeviri eseridir arkadaşlar. Peki devam. Ve 16. yüzyıl kodlamamız ise GSS FBL'dir arkadaşlar. Gelelim Nefi'ye. Herkesin de bildiği üzere Divan Edebiyatı'nın en büyük hiciv ve kaside şairidir. Hiciv yazmadan önce arkadaşlar kasidesiyle ünlü olan bir şairimizdi ve daha sonra yazdığı hicivleriyle de ön plana çıktı. Padişahlara ve devrin ileri gelenlere ne yapıyor? Hiciv yazıyor. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? Ölçüsüz bir şair. Övdüğünü göklere çıkarır, yerdiğini ise yerin dibine batırır. En önemli eseri nedir? Siham-ı Kaza. Anlamı ne? Kaderin okları. Hiciv türünde olduğunu biliyoruz zaten. Tuhfetül Uşşaklar arkadaşlar diğer bir önemli eseridir. Kaside türünde yazılmıştır. 97 beytten oluşur. Evliya Çelebi 17. yüzyıldan devam ediyoruz. Seyahatname adlı eseriyle kendisini biliyoruz, öyle değil mi? İlginç bir neyi var arkadaşlar bunun? Bir de neyi var? Hikayesi var, öyle diyelim. Rüyasında Peygamberimizi görüyor. Şefaat ya Resulallah diyeceğine seyahat ya Resulallah diyor ve birçok ülkeyi gezme fırsatı buluyor. Eseri de burada zaten Seyahatname olduğunu görüyoruz. Gelelim Katip Çelebi'ye. 17. yüzyıldan devam ediyoruz. Astronomi ile ilgili birçok eseri Türkçe'ye çevirmiş ve dünyanın yuvarlak olduğuna ilişkin teorik metinlere özel önem vermiştir. Dolayısıyla <clears throat> tarih, coğrafya, devlet idaresi, hukuk, maliye ve denizcilik gibi birçok konuda eser meydana getirecektir. En önemli iki eserimiz arkadaşlar Keşf-ü Zünun'dur ve Cihan Nüma'dır. Devam edelim. Nergisi.
17. yüzyıldan devam ediyoruz arkadaşlar. İlk Mensur Hamse'yi yazan kişidir. Hamse, Münşaat ve Horozname önemli eserler arasında yer alır. Nami. Nabi dediğimizde arkadaşlar aklınıza gelecek olan şey didaktik. Yani nedir? Öğretici. Öğretici şiir türünde divan edebiyatındaki anlayışı dile getiren şairdir arkadaşlar. Toplumun düzensizliğini, hayatın kişiyi kötülüklere götüren yönlerini göstermeye çalışır. Din, ahlak, töreyle ilgili öğütlere yer verecektir. Ve döneminde Hikmeti Gazel tarzında yazdığı şiirleriyle bilinir. En önemli eserlerinden iki tanesi Hayriye'dir, Hayrabat'tır ve bunların hepsi Mesnevi türünde yazılmıştır arkadaşlar. Diğer önemli eserleri de ise Tuhfetül Harameyn ve Müşahat'tır. Müşahat. Peki 17. yüzyıl kodlaması arkadaşlar nek nane şeklinde olacaktır. Gelelim 17. 18. yüzyıl. Peki devam. Lale Devri'nin coşkun aşk, zevk ve neşe şairidir. Lale Devri. Dikkat. Nedim deyince aklımıza Lale Devri gelecek. Mahallileşme akımı gelecek. Dolayısıyla halk dili ve söyleşlerine sıkça yer verecek arkadaşlar. Mahallileşme akımı. Kasidelerinde arkadaşlar süslü, sanatlı, ağır bir dil kullanırken gazel ve şarkılarında sade bir dili kullanacaktır. Konuları arkadaşlar coşkun aşk ve zevk neşe şairi olduğuna göre konusu ne olacak? Aşk, şarap, tabiat ve hayattan zevk alma olacak. Öyle değil mi? Dine dayalı görüşleri ne yapacak arkadaşlar? Bu anlamda karşı çıkacak. Şiirlerinde dini ve tasavvufi konulara yer vermiyor. Şarkı türünün en önemli temsilcisidir ve şiirlerini divanda toplamıştır. 18. yüzyıldan son şairimiz olan Şeyh Galip en önemli şairimizdir. 18. yüzyılın divan edebiyatının son büyük şairidir. Ağır bir dili vardır. Sebk-i Hindi akımının temsilcisidir. Şiirlerinde sembolik bir anlatıma yer verecektir ve en önemli eseri sembolik tarzda yazdığı Hüsnü Aşk adlı eseridir ve mesnevi türündedir. Lütfen unutmayalım arkadaşlar. <clears throat> Bu mesnevi arkadaşlar Sebk-i Hindi akımının en güzel örneğidir. Zaten en önemli ve en ünlü eseri arkadaşlar Hüsnü Aşk'ta zaten yukarıda olduğunu biz size söyledik. Peki 18. yüzyıl kodlaması ise neşedir arkadaşlar. Diğer önemli olan arkadaşlar bakıyorsunuz 18. ve 19. yüzyılda pek de önemli şairler olmadığını görüyoruz. Buraya kadar arkadaşlar umarım anlaşılmayan bir şey yoktur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.